Stream starten. Tamam.
Merhaba sevgili seyirciler. 2020 yılının son özel programında yine huzurlarınızdayız. Bugünkü programımız kısa olacak. Pazar günkü normal seyrinde yine gündeme dair konuklarımızla ve ilginç konu ve konuklarla dop dolu programla karşınızda olacağız pazar günü yine aynı saatlerde. Bugün sadece 2020 yılını bırakırken 2021'e doğru yol aldığımız şu saatlerde özel mesajlarımızı, kısa bir 2020 değerlendirmesi ve 2021 yılından neler bekliyoruz, onlara ilişkin duygu ve düşüncelerimizi sizlerle paylaşacağız. Evet, bugün günlerden 31 Aralık Perşembe. Bir yılı geride bırakıyoruz. Hepinizi Hamburg'dan saygıyla, sevgiyle, dostlukla, muhabbetle selamlıyorum.
Merhaba sevgili yurttaşlarım, değerli seyircilerimiz. Yılın son programı, yılın bir özel programıyla size 2020'nin handikapından kurtulmanın sevinci, gelecek yılında hepimize umut olmasını dilemek için karşınızdayız. Bu bağlamda hepinize sağlık, umut ve barış dilerken programımıza başlamış bulunuyoruz. Kısa olacak, sadece yılınızı kutlamak üzere biz buradayız. Bu bağlamda hepinize sağlıklar diliyorum. Eyvallah diyorum.
Aynı şekilde ben de bütün bizi izleyen seyircilerimize 2020 yılının son programında, son özel programında herkesi selamlıyorum. İlerleyelim.
Evet sevgili seyirciler, biz belki programımıza 2020 yılında başladık pandemi vesilesiyle ve devam ediyoruz. Her geçen gün kendimizi yenileyerek, kendi hatalarımızdan arınarak, sizlere daha kaliteli bir program sunarak bunu da görüp hissediyorsunuz. Belki bizim açımızdan pandemi bir anlamda programımızın çıkış noktası oldu ama genel anlamda baktığımızda 2020 yılını değerlendirdiğimizde işte Çin'in Wuhan bölgesinden yayılan koronavirüs, Covid-19 diye bilinen hayatımızı birçok yönüyle alt üst etti. Hayatımızda derin izler bıraktı, bırakmaya da devam ediyor. Gerçekten ne insanlar sevinçlerini yaşadı, ne acılarını. Milyonlarca insana bu virüs bulaştı. 2 milyona yakın insan hayatını kaybetti ve hala da kaybediyor. İşte 2020 yılının sonlarında bu illet virüse karşı birkaç kuruluş, bilim kuruluşu tarafından aşı bulundu. Aşı uygulamasına başta Avrupa'da olmak üzere Amerika, İngiltere ve dünyanın diğer ülkelerinde başlandı. Umuyoruz ki en büyük dileğimiz işte insanlığa acı, gözyaşı, ölüm getiren bu virüs illetinden bir an önce kurtuluruz. Bu aşı insanlığa güzel bir hizmet verir. 2021 yılında, 2020 yılında yaşayamadığımız o güzel günleri yaşamış oluruz. Maalesef 2020 yılının son günlerinde yine kadın cinayetleriyle girdik. İşte Türkiye'de bir öğretim üyesi Aylin Sözer isminde bir akademisyen, bir kadın. Aynı gün 3 kadın erkek tarafından şiddete uğrayarak öldürüldü. Bunlar yüreğimizi dağlayan, yakan gelişmeler. 2020 yılında birçok doğal felaket yaşandı. Yine kendi ülkemizde İzmir'de bir deprem felaketi yaşandı. Onun yaraları hala sarılmaya çalışılıyor. İşte futbolun devi, önemli bir ismi, sembol ismi Maradona'yı 2020'nin son günlerinde kaybettik. Tüm futbol severler açısından bir derin üzüntü yarattı. Yine çocuk istismarlarının, doğa istismarının, hayvanlara yönelik şiddetin hala hüküm sürdüğü bir coğrafyada yaşıyoruz. Avrupa'da, dünyada ve Türkiye'de, özellikle ülkemizde dehşete düşüren rakamlar var. İlk 2020 yılının 11 ayında Türkiye'de toplam 277 kadın erkek şiddeti tarafından ölüme terk edilmiş, öldürülmüş. Bu ciddi bir rakam. Hala da devam ediyor işte.
Umarız bunları geçmişte bırakırız. Bu konuda gerek yasal olarak gerek de eğitim düzeyinde kadının öldürülmediği, çocuğun istismar edilmediği, doğanın katledilmediği bir dünyayı biz bizden sonraki kuşaklara bırakabiliriz diyorum. O anlamda 2000 yeni yıla nasıl girersen öyle devam eder diye bir söz var. Biz de bu güzel dileklerle girelim. Başta bu koronavirüs illetinden kurtulacağımız, yapamadıklarımızı, güzel günleri, güzel planları 2021'de yapma dileğiyle böyle bir talepte bulunuyorum. Yine ben hemen sözü bu programın isim babası da olan sevgili Behçet Algan'a bırakıyorum ve soruyorum. 2020 yılı insanlığa neler getirdi?
Hemen gitsin. Tek en büyük söz o. Tabii burada ne yılların, ne günlerin, ne hayırlısı ne de hayırsızı ben kabul etmiyorum. Ama hayata bir gerçek var ki bu yıl bütün olayların üst üste gelmesinin de sebebi oldu. Bu tabiatın sonu oldu. Bu hepimizin daha önce işlediği suçların, kirlettiğimiz çevrenin ve tahrip ettiğimiz bütün tabiatın şu anda bize intikamı bu. Tabii bu süreç içerisinde işte hepimiz çok iyi dileklerle giriyoruz. Tabii ki bunu dilemek hepimizin belki biraz yüreğini rahatlatıyor. Ama bir gerçek var ki hayatın süreci devam ediyor. Yani dünden bugün, bugünden yarın gibi devam edecek olan bu yaşamımızda pek bir fark olmayacağı gibi bir tek şeyi diliyoruz. Bu özellikle dünyada bulunan bazı ilaçların, yalnız aşı değil, aynı zamanda onları tedavi etmek için ilaçların da bu konuda insanlığı bundan sonraki felaketlerden koruması anlamında bir dileğimiz olur. Tabii bunu biz yıla, güne, işte Çin'de, şurada falan diye bağlıyoruz. Oysa ben bugün bir inceledim, bir yazı okudum. Milattan önce başlayan ve Yunanistan'da cereyan eden böyle bir felaketin bilahare gele gele en son İspanya'daki çıkan buna benzeyen bir bakterinin veya bir salgının 75 milyon insanın ölmesine sebep oldu. Çünkü o anda dünya bu kadar belki gelişmemişti. Bizim şimdi şansımız bu gelişmiş olan dünyada bu konuların biraz daha erken teşhis edilerek gereken tedavilerin ve gereken bazı şeylerin yapılması. Tabii 2020'nin çok acil bir şekilde artık bizi terk etmesiyle beraber diliyor ve umuyorum bu birçok sorunu da beraberinde götürsün.
2021'de bütün insanlığa, bütün dünyaya, bütün varlıklara, yaşayan her şeye, hayvan haklarından en son işlenen kadın cinayetlerinin hepsinin pozitif anlamda gelişmesini ve değişmesini tabii ki diliyoruz. Ama bir şeyin altını çizmeden geçemeyeceğiz ki bir yılda öldürülen kadın sayısı 2200 civarında tahmin ediyorum. Bu bir vahşettir. Bunun asla kabul edilir bir tarafı yoktur. Bunun yasal düzenlemesini yapmayan bütün partiler, bütün yetkililer o katillerin ortağıdır. Her öldürülen kadının bizim bir annemiz olduğunu, bir bacımız olduğunu, bir kızımız olduğunu, bir eşimiz olduğunu bir düşünelim. Ama bütün bunun altında gene bir ince çizeyim, sonra sözü sana bırakacağım. Bütün bunun asıl çözecek yaratık annedir. Siz anneler olarak erkek çocuğunuzun sünnet düğünlerinden başlayan ve oradan devam eden, maalesef ki devam eden o gelişmeleri siz eğer önlerseniz, erkek çocuğu bunu yapar, benim kızım bunu yapmamalıdır düşüncesine kapılır, oradan ayrımcılığa adım attırırsanız çocuğunuz öyle bir hale geliyor ki katil oluyor. Onun için bu işi gene maktul olan annelerin ve kadınların çözeceğini belirtip sözü tekrar size bırakmak istiyorum. Ama çok acil çözüm bulunmalıdır. Yasal çözüm bulunmalıdır. Bunu çözmeyen Adalet Bakanlığı, ne bileyim hangisi sorumluysa her katilin ortağıdır diyor. Ve önümüzdeki yılın hepimize sağlık, umut ve barış getirmesini dilerken sözümü tekrar sevgili Ali'ye bırakıyorum.
Evet, teşekkür ediyorum. Şimdi bu BioNTech firmasının işte göçmen kökenli Şahin ailesinin ortaya çıkardığı ve dünyada tabii İngiltere'de çıktı, Çin'de var. Bu aşı bir umut ama kısa sürede işte ben aşı oldum, her şey bitti, hayat normale dönecekmiş şeyinden çıkmak gerekiyor. Bu aşıyla birlikte aşılanan kişi koronavirüs mikrobunu alıp bir başkasına, aşı olmayan kişiye iletebiliyor. Bunu kesinlikle göz ardı etmemek gerekiyor. Bu aşının kademe kademe, ilk önce işte 80 Almanya'da 80 yaş üstü kronik hastalar, sağlıkçılar, daha sonra eğitmenler, polisler kademe kademe halkın değişik kesimlerine dalga dalga yayılacak ama uzun bir süre alacak. Bu süreçte biz yine o önlemlerimizi alacağız.
Tabii ki bu bir dahi gelip de bize bu hastalığı getirdi ve götürecek anlamında yorumlayamayız. Bu süreç Hatta ben biraz daha altını çizerek söylemek isterim.
Evet.
Ve gerçekten de bilim adamları asıl açık konuştukları zaman, saklamadıkları zaman aynı şeyi söylüyor. Söyledikleri şey bu. Bu iş daha 2-3 sene sürecek. Tekrar normal yaşama geçmemiz için.
Evet.
Çünkü bu daha kendi kendini değiştirerek geliyor, daha tehlikeli hale geliyor ve bunun aşıyla beraber yapılacak ilacı tedaviden sonra ancak bir grip gibi nasıl bir aşı yapıyoruz artık bir sene idare ediyor. O düzeye gelebilmek için dünyadaki var olan 7-7,5 milyar insanın aşılanması epey zaman alacağını bilmemiz ve bilme inanmamız, özellikle ben aşı olmam diyecek şekilde psikopatça davranan her insana söylüyorum, ben de desem benim için de geçerli. Ben o şeyin mutlaka aşılması gerektiğini ve bu teknikten yararlanılması gerektiğine inananlardan.
Sevgili Algan, elimizdeki rakamlar insanı ürkütüyor. Almanya'da son 24 saatte koronavirüs sürecinin başından beri en fazla ölüm sayısı 1129. Dün itibariyle ölen insan sayısı.
Vahim, çok vahim bir olay.
Vakada 32.555. Türkiye'deki aldığım 250 civarında ölen.
Ben ona katılmıyorum, onu dörde katlıyorum ben.
Evet, bunlar insanları toplamda işte Almanya'da 33.000 kişi yaşamını yitirmiş. Gerçekten önemli rakamlar. Can alıcı bir şekilde kendini bu koronavirüs hala tehlike olarak arz ediyor. Kesinlikle rağbete kapılmamak lazım. Süreci Alman yetkililer de, hükümet yetkilileri de açıklıyor. Kısa sürede bu önlemlerin gevşetilmesini falan düşünmeyelim diyor. Bu biraz daha zamana yayılacak.
Mutlaka, mutlaka ve mutlaka olması lazım, evet.
O anlamda gerçekten çok dikkatli olmak gerekiyor tüm dünyada da. Umarız bu aşı amacına ulaşır ve insanlık bu illet hastalıktan bir an önce kurtulur.
Ben kurtulacağından %100 eminim.
Evet, evet bu şartlar altında yeni yıla hazırlanıyoruz.
Yeter ki uyulsun.
Eski bildiğimiz o görkemli yılbaşı eğlenceleri yok. Birkaç ailenin geldiği düğün salonlarda, eğlence yerlerinde, partilerde belki biraz bizleri düşündürmeye de itiyor. O savurganlıklar vardı geçmişte, değil mi? Yani bu yılbaşında tamam bir yıl nasıl girersen öyle. Herkes görkemli, şatafatlı giriyordu ama
Ya o da çok, ona da çok katıldığım değil. Yani Bu bir süreç, gün yani Perşembeden Cuma'ya, Cuma'dan Salı'ya geçmek gibi böyle düşündüğünüzde nasıl girerseniz öyle devam ederseniz bu bir duygusal şeydir. Tabii onu dilemek, yapmak. Öyle an gelir ki adam eğlenceyle girerken orada cenazesi oluyor. Şimdi veya bugün cenazesi olan bütün yıl cenazelerle mi uğraşacak? Ben buna katılmıyorum. Benim katıldığım şu, dünya birçok olaydan ders alarak kendi normal yaşamından, geçmiş normal yaşamımızdan şimdiki kısıtlamalar artık alışmamız gerektiğine inanıyorum. Evet, ben de zannediyorum ki artık fazla da şeyimizin kalmadığı çünkü.
Evet.
Evet.
O zaman şöyle yapalım. Son mesajlarımızı 2021'den neler bekliyoruz? Burada sevgili yönetmen, sen, ben. İlk önce ben başlayayım. Sonra sözü yönetmenimize vereyim.
Evet.
Ve sonra veda konuşmasını o klasik bütün programın adına onu sen dile getir.
Evet, veda konuşmasını yapın. Evet. Evet. Evet.
Ben diyorum ki 2021 yılı umut ve hoşgörü yılı olsun. Umut, insan hangi şartlar altında yaşarsa yaşasın hiç umudunu, güzel geleceğe olan umudunu, özlemini hep sıcak tutmalı, onları yeşertmeli. Hep hayata iyimser bakmalıyız. Hangi şartlar altında olursak olalım, umut bittiği anda insan biter. Umutlarımız bedenimizden sonra ölsün diyorum. Umut her zaman yaşasın. Hoşgörü de insanlığın gerek Almanya'da, gerek Türkiye'de, dünyada hoşgörü, insanlar birbirini olduğu gibi anlamalı. Düşüncesi, etnik kökeni, dili, kültürü, herkes birbirine olduğu gibi saygı göstermeli. Bu şartlar altında gerek Avrupa'da, gerek dünyada, gerekse de Türkiye'de bu güzel duygularla insanlığın güzel günler görmesini, güneşli günler görmesini, engelsiz ve özellikle kadına, çocuğa, doğaya sahip çıkacağımız, kadının şiddet görmediği, sokak hayvanlarının görmediği, bu doğa bizim doğamız, bir tek dünya var. Bütün insanlık faydalanacak. Onun için de onu koruyup kollamak hepimizin görevi olmalı.
Evet.
Güneşli, umut dolu günler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun diyorum.
Evet.
Evet, ben de aynı şekilde hani 2020'nin ne kadar kötü bir yıl olduğunu tekrar tekrar söylemeye gerek yok. Hepimiz yaşadık, gördük zaten. Ama 2020 yılı içerisinde güzel şeyler de oldu. Mesela her ne kadar çok oynamak isteyip de oynayamadığımız bir tiyatromuzda Ali abinin yönlendirmesiyle Behçet Algan'ı tanıdığım bu programı yapma imkanımız doğdu mesela. Artık 2021'den sonra programı çok daha iyi yapacağız. Hani 7 yıldır Hamburg'dayım, ilk defa Behçet Algan'ı tanıdım ve böyle bir imkan sağladı bize, böyle bir şey oluşturduk. Umarım 2020 yılı, 21 yılı bunun devamı için, bizler için, hepimiz için iyi bir yıl olur. Sevgili Ali Akdemir'in de dediği gibi umut dolu, barış dolu, sevgi dolu, hoşgörü dolu bir yıl olur. Yani herkesin umduğu şeyleri umuyoruz ve son sözü tekrar Hamburg muhtarımıza bırakıp bu yılı kapatmış bulunuyorum.
Evet sevgili yurttaşlarım, değerli seyircilerimiz, barış, umut, adalet, sağlık, sevgi dolu. Bütün bunun yanında bu dileklerimiz bütün dünyanın her tarafına, bütün insanlığa, ben insanım diyen, ben canlıyım diyen, hayvan haklarından başlayan, çevre haklarına kadar giden her şeyin gönlümüzce, gönlünüzce olmasını diliyor ve dünyalılık anlamında tekrar o dünyalık ve evrensellik bağlamında dilediğimiz en güzel şeylerin tüm insanlığa ait olduğunu söyleyerek şiddetin olmadığı, çok adaletin olduğu, çok hukukun olduğu, çok laikliğin olduğu, herkesin herkesi sevdiği, savaşsız, gözyaşısız, kansız nice nice yıllar dilerken hepinize sonsuz saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın. Nice nice mutlu yıllar dilerken ama o mutluluğu oluşturmak için hepimizin hoşgörüye, gerçekten gönül sevgisine, herkesi eşit görmesine ihtiyaç var. Eyvallah diyorum. Hepiniz sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, aşkla kalın diyorum. Hoşça kalın.